Başbakan Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye'de muazzam bir dönüşüm olduğunu belirten Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, bu dönüşüm kapsamında da Kilis'te bedeli 181 milyon TL'yi bulan yatırımlar yapılacağı müjdesini verdi.
Biraz geri çekilseniz hepiniz alırsınız arkadaşlar.
Bir takım gezi ve incelemelerde bulunmak için Kilis'e gelen Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu ilk olarak Kilis Valiliğini ziyaret etti. Vali Süleyman Tapsız tarafından karşılanan Bakan Eroğlu, polis merasim mangasını selamladıktan sonra valilik şeref defterini imzaladı. Kilis'e 11 büyük müjde ve heybesi dolu olarak geldiğini ifade eden Eroğlu, bu yatırımların toplam bedeli 181 milyon TL. Hasretle beklenen tesislerin yapım kararı alındığı projeler yapılıyor. Bu 11 projeden 7'si DSİ'nin. Bu bölgenin barajlara, göletlere, içme suyu projelerine ihtiyacı var. Büyüyen ve gelişen Kilis'in geleceğini de emniyete almamız lazım diye konuştu.
Kalbimizdense yol mu gidiyor diyor. Ne diyor?
Ziyaret sonunda Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Vali Süleyman Tapsız'a plaket, Tapsız ise Bakan Eroğlu'na içinde yöresel ürünlerin bulunduğu bir heybe hediye etti. Ardından Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı Kız Yurdu bahçesinde gerçekleşen fidan dikme törenine katılan Bakan Eroğlu, sürpriz bir şekilde 13.000 Suriyelinin barındığı Öncüpınar Konteyner kentini ziyaret etti.
Orman Su İşleri Bakanlığı kilisimizin hizmetinde. Onu temsil eden bir hatıra. Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah.
Amin, amin inşallah.
Bereketli olsun. Kızlar gelin bakayım birer kızlar atacak. Kızları.
Esra.
Esra. Esra. Şup şup şup. Ne güzel. Sen? Velit. Velit. Aslanım benim. Nasıl burada memnun musunuz?
كيف كيف الحياة؟
Keyfe hal?
كيف خوش؟
Burada Kilis Valisi Süleyman Tapsız'dan bilgi alan Bakan Eroğlu, Suriyeli çocuklara oyuncak dağıttı. Eroğlu daha sonra Suriyelilerin alışveriş yaptığı marketleri de ziyaret etti.
صار مفيد هذا كارت الهلال الأحمر، كارت الهلال الأحمر صار في بيفيدكم ولا كيف؟
Kızılay Kart.
لا بيفيدنا وكويس وحتى بخيركم يعني.
Çok yararlı oldu. Çok yararlı oldu, çok faydalı oldu Sayın Bakanım.
نحن.